Onur merhaba.
Hi people. Bugün sizlerle birlikte soyut bir resim yapıyoruz. Evet, e, kareler ve yuvarlakları resmimizde döktük. Çalıştığımız isim Ben Nicholson, İngiltereli bir ressam. Bugün biz de o çalışmaya devam ediyoruz. Bu iki haftalık bir çalışma olacak. Severek yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Tamam, bir de Onur orada mı Onur? Onur'a bağlanabilir miyiz?
<clears throat> Evet, e, bugün soyut resim yapıyoruz. Ben Nicholson'ın resimlerinden ilham alarak çalışıyoruz.
Resimde neler var? Nasıl bir...
Kareler, yuvarlaklar, yani herkesin düşüncesinin belli olmadığı resimler. Ee,
Tamam. Teşekkür ederiz.
Bu arada ben bir
kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bu arada ben.